BirGün T V'den Işıl Işıl Sahne programından merhaba. Bir zamanlar Kral T V'de bembeyaz yüzü, çekik gözleriyle, kimi zaman neşeli, kimi zamansa buğulu sesiyle şiirler okuyan o genci hatırlamayan yoktur. Bülent Çarıkçı, namı diğer V J Bülent, stüdyomuzun konuğu. Hoş geldin Bülent.
<laughs> Işıl'cığım merhaba, ne güzel bir anons bu.
<laughs>
Ne kadar güzel. Beni o yıllara götürdün gerçekten beyaz suratımla. Şiir okuyan ben.
Evet.
Zaman nasıl geçtiğini inanamıyorum.
Değil mi?
Bu arada burada olmaktan çok mutluyum Işıl'cığım.
Nihayet kavuştuk. Bir yıldır planladığımız buluşmayı gerçekleştirdik.
Aynen. Aynen planladık çünkü İstanbul'da yaşamadığım için, İstanbul'da artık yaşamadığım için çok planladık arkadaşlar.
Evet.
Ama Işıl'cığıma söz verdiğim için bugün hallettik ve buradayım. O yüzden çok memnunum.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Öncelikle onu söyleyeyim. Ne demek, ben mutluyum.
V J Bülent'i özledik diyenler çok.
Evet, sorma.
Nerelerdeydin? Hadi biraz anlat. Ben biliyorum ama.
<laughs> Aslında çok klasik bir şey anlatacağım.
<laughs>
Işıl'cığım tabii sevgili Işıl'la hep yazıştığımız için biliyor sevgili Işıl. Ben aslında tamamen bitirdim yani çalışmayı, insanlarla diyalog. Artık çalışmak istemedim ve piyasadan elim ayağımı çektim. Uzun bir süre oldu aslında, on üç sene kadar. Sonra birden tekrar hayata geri döndüm. Sevgili D J Hakan Küfündür'le bir Türkiye turnesi planladık. Birden oldu. Ben de evden çıktım böylece. Aslında çok klasik. Böyle bir köy hayatını, sıradan bir hayatı seçtim. Hani tavuklarımız, ineklerimiz, işte biberlerimizle. Böyle sıradan düz bir hayat istiyordum. Ve gerçekten de öyle oldu. Bir de E Y T'den emekli olmuştum. Belki çok küçük bir hayal ama artık daha fazlasını istemedim. Çok bilinçliydi bu düşüncem. Valla birden fikrim değişti. elli iki haftalık güzel bir Türkiye turnesi olduğu için. Aslında bu arada hiçbir şey yapmadım.
Peki o süreç nasıl geçti?
Sadece dinlendim.
Yani o kadar çılgın bir yoğunluğun içinden bir anda boşluğa düşmek.
Aynen. Benim biraz huyumdur tabii, çok yakınlarım bilir bunu. Ben biraz böyle çok çalışır, sonra mesela iki sene köstebek gibi hani yuvasına çekilir ve dururum. Sonra yine bir iki üç sene çok çalışır, yine dururum falan. <laughs> Yine öyle bir dönem.
Hı hı. Yine yoğunluğa girdiğim bir dönem aslında.
Hiçbir şey yapmadım. Evet, şu anda öyle, gerçekten öyle. Hiçbir şey yapmadım ve bunu çok isteyerek yapmadım. Yani elim ayağımı çektim ve dinlenmek istedim. Çünkü ben Işıl'cığım aynı gün içinde böyle mesela tiyatro yapan, aynı gün içinde Kral T V'ye yetişen, oradan diziye yetişen, oradan Kandemir Konduk Tiyatrosu'nda oyunculuk yapan ve Bakırköy Belediye Tiyatrosu'nda öğrencilerim vardı, ona koşan, yani bir günde beş iş yapıyordum.
Evet. <laughs>
Ya düşünebiliyor musun? üç saat orada, iki saat orada. Aslında galiba kendimi bitirmişim. Yani çok yorulmuşum.
Yorulmuşsun.
Belki bunun adını tükenmişlik sendromu da denilebilir.
Hı hı.
Kabul ediyorum. Uzak durdum. Yenilendim. Hani ruhumu yeniledim. Tabii fiziken insan yenileyemiyor kendini.
Olur mu? Hiç değişmemişsin bu arada.
Ay teşekkür ederim. elli üç yaşında birine, yani sevgili Işıl beni çok sevdiği için, ben de kendisini çok sevdiğim için bu güzel cümleleri duyuyorum sevgili izleyiciler.
İzleyicilerimiz katılacaktır buna. <laughs>
Ama tabii ki elli üç yaşında biri olarak aynaya baktığımda o yorgunluğu görebiliyorum. Ama ruhen iyiyim.
Hani hakikaten yirmi yaşında gibi hissediyorum. O ayrı.
Ne güzel. Evet.
Zaten önemli olan da bu artık.
Kesinlikle önemli olan gerçekten o.
Bir Ajda Pekkan olmadığıma göre, hani o on sekiz yaşımın görüntüsüne dönemeyeceğime göre buna şükür.
<laughs> Harika görünüyorsun.
Buna şükür Işıl'cığım.
E, aslında birçok insan seni V J Bülent e, rolüyle tanıdı ama sen Mimar Sinan tiyatro bölümü mezunusun aslında.
Teşekkür ederim. Hı hı. Harikasın, evet.
E, ve birçok dizide de rol aldın.
Evet.
E, tiyatro eğitimi sana nasıl bir disiplin ve bakış getirdi? Bunu merak ediyorum gerçekten. Hem hayatta hem mesleğinde.
Hı hı. Evet, bu bir disiplin ve ben bu disiplinden çok memnunum. Yani her işimde benim çok işime yaradı. Disiplinli olmak ama her işte. Yani sahnede, oyunculukta, bir yerde bir yazı yazarsam yazıda, bir yere konuk olduğumda bile. Bu beni çok mutlu etti.
Ne güzel.
İyi ki de tiyatro okumuşum. Bir hayat gustosu veriyor sana ve sen öyle davranıyorsun. Bazen yuvarlanabiliyorsun, bazen başarısız olabiliyorsun filan ama filmin sonunu merak ediyorsun. Diyorsun ki ben bu yarışı öyle ya da böyle bitireceğim. İyi ya da kötü. Yani bu biraz işte o disiplini, o kendi içindeki savaşı getiriyor. Başkalarını çok fazla dinlemem. Hep kendimleyimdir. Biraz içime de kapanığımdır. İyi ki de tiyatro okumuşum. Koskoca Mimar Sinan'ı bitirdim. Zaman nasıl geçti bilmiyorum.
<laughs>
Hocalarım çok değerliydi Işıl'cığım. Türkiye'nin çok değerli insanları.
Evet, evet.
Cihan Ünal, Müşfik Kenter, Zeliha Berksoy, Haluk Kurdoğlu. Yani çok güzel insanların öğrencileriydik. İyi ki de okumuşum. İyi ki de.
Tiyatrodan neden devam etmedin?
Yani öyle gerekti. Hani benim bir niyetim yoktu. Biraz da küstürmüşlerdi. Böyle birkaç ünlü oyuncu vardı. Hiyerarşi çok vardır tiyatroda.
Hı hı.
Küsmüştüm falan. O arada da aslında küsmenin ötesinde Kral T V başlamıştı. Böyle bazı oyuncular yine şöyle küstürdü. Yani Kral T V'de çok büyük bir popülerlik vardı. İnsanlar imza almak için ya da konuşmak için kulise geliyorlardı. Oyuncular da böyle şeyleri pek sevmez. Onları anlıyorum. Ama benim yapabileceğim bir şey yok. Kral T V'nin Kral T V olduğu yıllar. Benim ben olduğum yıllar ve e, kapıya insanlar geliyor. Hani konuşmak için, imza için. Ben onlara gidin, diğer oyuncular rahatsız oluyor diyemezdim. O yüzden öyle küstürdüler beni. Dedim ki tiyatro iyi bir seyirci olarak kalayım. Hala mesela ara sıra yazışırız seninle biliyorsunuz. <laughs> Biletleri, oyunlara bilet alırım.
Evet.
Konserlere giderim filan. Aslında sanattan hala doyuyorum. Yani gıdamı oradan alıyorum. Ve beni çok, bana çok iyi geliyor.
Evet.
Ama oyunculuğu evet yapmıyorum artık.
V J'liği de aslında yolda öğrendin biraz, değil mi?
Evet evet aynen.
Yani V J Bülent olmak sana ne hissettiriyor?
Türkiye'nin bir dönemine tanıklık etmiş bir şahidim ben. Yani mesela bu gözler Huysuz Virjin'i de gördü. Sibel Can'ı da gördü. Tarkan'la da tanıştı. Ee, evet gerçekten yani mesleğimin en güzel tarafı bu Işıl'cığım.
Ne kadar şanslısın gerçekten. Evet, evet.
Yani Sezen Aksu'yla da tanıştırdı beni bu meslek. Evine de gittim. Ee, Zerrin Özer'le kanka olmama, dost olmama. Hande Yener'ler, Yıldız Tilbe'ler. Yani öyle tatlı bir Aslında çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Bir rüyaydı bu. Köyde yaşıyordum. İneklerimiz, tavuklarımız vardı ve hayal ederdim. Ya hayalim oldu aslında benim. Hani böyle gözlerimi dolduran mutluluk o yani böyle.
Ne güzel.
Çocukluğumda evet, çocukluğumda hayal ederdim. Mesela örnek hani Ajda Pekkan ne kadar güzel bir kadın, tanışabilir miyim diyordum. Çok sıradan düz bir böyle ortaokul kafasıyla bakıyordum. Hani ortaokulda böyle bir ergen işte ünlülere merak salmış. <laughs> Böyleydim. Hani Yıldız Tilbe yoktu bak daha mesela. Ajda Pekkan vardı. Sezen Aksu daha yeni yeni çıkıyordu bak çocukluğumda. seksenli yıllar, Türkiye'nin darbe dönemi. Kenan Evren'i gördü bu gözler. Turgut Özal'ı gördü. Ama Tarkan'ı da, Tarkan'ı da gördü. Sezen Aksu'yu da. O yüzden aslında ben doksanları ve seksenlere tanık olmuş. Aslında çok renkli, marjinal bir tipim ama kendi içimde çok düzümdür, sadeyimdir. Hatta biraz içine kapanık, asosyal bir tipimdir. Ama iyi gözlem gücüm vardır. Mesela seninle mesajlaşırken de çok mutlu oluyorum. Benim bir yerden yakaladığım bir şeyi sen de görüp diyorsun ki evet işte o harika, eksik olma, sen de beni mutlu ediyorsun <laughs> bazen. Diyorum ki evet Işıl bu gördüğüm gözü gördü. Ne kadar mutlu oluyorum aslında bazı mesajlarına.
Biraz meslektaş olmanın verdiği bir şey olabilir belki de. <laughs>
Aynen, aynen çok haklısın.
Peki o hayal ettiğin dünyanın içine girince seni şaşırtan bir şey oldu mu? Ya da üzen ya da ya ben böyle düşünmezdim ama aslında böyleymiş dediğin bir şey mesela.
Hı hı. Çok büyük değil ama biraz hayal kırıklıklarım var, evet. Yani ümit ettiğim kadar güzel insanlarla da karşılaşmamış olabilirim. Ama ümit ettiğimden de çok güzel insanlarla da karşılaştım. Onun da hakkını yiyemem şimdi. İyi ki de yine de yani bu hayalimi gerçekleştirmişim. Çocukluk, köyde yaşarken düşündüğüm bütün her şeyi gerçekleştirdim. Şimdi ben o e, öykündüğüm ve merak ettiğim ünlü insanlar kadar olmasa bile yani onların ayarında ünlü biri oldum. Bu da aslında yüce evrenin, Tanrı'nın, Allah'ın bana aslında tatlı bir hediyesi.
Ne güzel.
Yani bana onu gösterdi.
Evet.
Yani sen de onların arasında olabilirsin dedi.
Hı hı.
O bana çok büyük bir mutluluk.
Aslında cesurca bir adım attın Bülent.
Çok.
Yani o makyajla, o kıyafetlerle, çılgın kıyafetlerle.
Değil mi? Bana normal geliyordu ama şimdi bakınca sen diyorsun ya mesela demin de söylerken de evet beyaz bir surat.
Evet.
otuz sene öncesinin Türkiye'si.
Ama işte bugünün Türkiye'sinde çıkmaya cesaret eder miydin o kostümle?
Hayır tabii ki. Ama otuz sene önce nasıl yani, değil mi? Ya nasıl yani? Çok haklısın. Nasıl yaptım bilmiyorum. Belki biraz cahil cesareti, belki biraz fazla özgüven, tiyatro okuyordum filan ya. Hani çok özgüvenliydim. Bilmem. Şimdi cesaret edemeyebilirim bu Türkiye'de.
Türkiye'nin e, kırılma noktalarından biriyim gibi bir cümlen var. E, bir röportajında gördüm.
Yani evet.
E, biraz açar mısın bu cümleyi?
Evet.
Aslında önemli bir şey söylüyorsun. Yani Türkiye'ye dair bir şey anlatıyorsun burada.
Evet. Aynen haklısın. Değişen ve değiştirilen Türkiye'nin ta içindeyiz. Mesela benim arkadaşlarım diyorlar ki, durumun da kötü değildir herhalde ya. Atıyorum gitsene bir Avrupa ülkesine mesela. Ben de diyorum ki neden? Neden? Her şeyi ben bu ülkede gördüm. Bu ülkede yaşadım. Yani bir evim varsa, bir arabam, e, materyalist konuşuyorum şu anda ama bir o kadar da mutluysam ruhen, her şeyi ben bu ülkede gördüm. Ya niye gideyim mesela? Hani birçok arkadaşım öyle diyor. Pasaportunu yenile. Vizeni aldın mı? Vizeni muhakkak al. on yıllık iste, beş yıllık olsun. Nereye gidiyoruz? Yani nereye gidiyoruz ki? Ya niye bu kadar bu korku? Kendi içimde söylüyorum onlara da. Ben her şeyi hani bir şarkıda var ya eskilerden. Hani alkışı da gördüm, ihaneti de. Serpil Barlas söylüyordu galiba böyle. Cem Karaca da söylüyordu. Evet, alkışı da gördüm, ihaneti de, ünlülüğü de, parayı da, parasızlığı da. Hepsini iç içe böyle. Ama hepsini ben bu ülkede gördüm.
Peki ülkeye dair şu an seni ne üzüyor mesela?
Ee, bir geri gidiş var. Mesela belki kendi mesleğimden yola çıkarsam, mesela Huysuz Virjin'le başlayan bir kırılma oldu. Huysuz Virjin ekranların makyajlı bir ikonuydu. Ama sonra yasaklar geldi RTÜK'ten filan. Onun kalbi kırıktı ve kırık gitti. Ben de aslında o dünyanın o makyajlı insanlarından biriydim. Bir dönem geldi, ben de ekrandan alındım. Yani senin yerin ekranda yok dediler. Ben de işsiz kaldım. Ama ben akıllıyımdır o konularda. Hemen B planım, C planım vardır. <laughs> Hatta D planım vardır filan. Hemen pavyona, gazinoya ve gece hayatına döndüm. Yer, yani yer altına indim. Aslında böyle yer üstündeydim. Çok parlak ışıklar falan. Birden böyle silahların patladığı, gece hayatının olduğu berbat bir yere döndüm.
Buna mecbur kaldım.
E, mecbur kaldım. Ve ekmek yedim orada. Yani Shakespeare oku sen, Mimar Sinan mezunu ol, Molière oku filan. Sonra bas bas paraları Leyla'ya söyle sahnede. Mahsun Kırmızıgül şarkıları söyle. Kınadığım için söylemiyorum ama. Hani Shakespeare'den bas bas paraları Leyla'ya tam bir kültür şoku yani.
Evet.
Ben şarkı söylerken silahlar çekiliyor. Kurşunlar sıkılıyor falan. Ben diyorum ki zarfımı alabilecek miyim? Gecenin sonu geldi falan, anladın mı? Tam böyle bir... Ama ben bu hayatı ben istedim. Ben bu kalemun gibiyimdir. Yani ben İstanbul'dan çıktım mesela, Sivas'ta da çalıştım. Ankara'da da, Mersin'de de, Almanya'da da. Ama yani bu kalemun gibiyimdir. Her yere hemen değiştiririm kendimi. E tabii saygı olduğu sürece. Saygı yoksa oradan uzaklaşırım.
Hı hı.
Ama saygı varsa orada Devam ederim ben.
E, Kral T V bir dönem aslında e, tek söz sahibi diyebiliriz, yani Kral T V için o dönemin tek söz sahibiydi.
Hı hı. Hı.
E, peki sence o durum sanatçıların ve müzik sektörünün e, kariyerini e, nasıl etkiledi? Kaderini nasıl etkiledi daha doğru?
Yani bir tek elde, evet. Ee, orada çıkmak önemliydi o dönem. Doğru, haklısın. Birçok insanın belki ahı kalmış olabilir kanalda. <laughs> Belki de insanların kalmış olabilir ahı kanalın üzerinde. Ya da kanalın insanlar üzerinde, bilemem. Ama böyle bir grafik var. İlginç bir dönemdi hepimiz için. Hem sanatçılar için hem sunucusu olarak ben için.
Evet.
Orada da alkışı da gördük, ihaneti de gördük. <laughs> Yani bütün duygular iç içeydi. Ama önemli bir mecraydı. Eski patronumuz Uzan ailesiydi, Cem Uzan. Tabii şimdi Türkiye'de yoklar. O dönem tabii Avrupa görmüş bir adamın, yani eski patronumdan bahsediyorum. Avrupa görmüş bir adamın vizyonuyla Türkiye'de bir müzik kanalı açıldı. Mesela bir ilktir. Mesela Türkiye'nin ilk özel radyosu Süper F M kuruldu. Bir ilktir. Türkiye'de ilk kez bir kadın spiker, anchorman, anchorwoman oldu.
Hı hı.
Gülgün Feyman.
Evet.
Yani Türkiye'nin ilkidir.
Evet.
O yüzden böyle hani eski patronum, şimdi ne yaparlar hiç bilmem ama bir vizyon sahibiydi o dönem. Böyle şeyleri yaşamıştık beraber. Ee, ben de o kanalın bir ikon yüzü olarak kaldım. O yüzden yine de sevgi ve saygıyla anarım.
Klibi dönmediği için sana sitem edenler oluyor muydu o dönem?
E, oluyordu çünkü zannediyorlardı ki Işıl'cığım ben sunuyorum.
<laughs> Evet.
Hani benim kanalım. Ayol diyordum ki benim kanalım değil, ben burada sunucuyum.
Hı hı.
Ben ekranın önündeki bir yüzüm. Bana verirler. Ben oradakini süslerim ve size sunarım. Hani kanalın patronu ben değilim. Hani gönül koyanlar olabilir. Lütfen yıllar sonra özür diliyoruz. Ee, anlayışınıza sığınıyoruz. Çünkü bana ne verilirse ben sadece onu süsleyerek size sunabilirdim. Ama bana mesela bir Zuhal Olcay, Leman San verilmezse ben onları çalamazdım. Ki oldu da çalamadım. Bir dönemmiş ama güzel bir dönemmiş. Ama öyle biraz gönül koyanlar vardı tabii.
Vardır.
Vardı.
Peki geriye dönüp baktığında hiç hak etmediğini düşündüğün isimler oldu mu? Gereksiz parlatılan mesela.
Tabii ki, tabii ki. Yani dört beş kadın var böyle, evet. Yani iki erkek var aynen. Ama dört beş tane kadın var. Hiçbir malzemeleri yok. Yani hiçbir, ne ses ne görüntü. Berbat, vitrindeki insanlar yani berbat ama şu anda isimler hala. Yani birkaçı var hala, hala hala. <laughs>
<laughs> Nasıl ayakta kalabiliyorlar peki sence?
E, özel ilişkileriyle bence. Yani iyi köşe başlarındaki iyi insanlarla diyalog kuruyorlar. Sonrasını nasıl getiriyorlar bilemem ama pek etik olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi doksanlar pop şarkılarıyla Türkiye'yi geziyorsun Bülent.
Hı hı, evet.
E, bu doksanlar pop şarkılarının e, nedir bu olayı yani? Neden bu kadar seviliyor?
Sorma, sorma.
<laughs>
Evet. Yani doksanlar uzun süredir bir akım. Yani ve ben bu akımı aslında yeni yeni gelen bir insanım. Hani böyle çok uzun süre böyle uzaktan ben de izledim, alkışladım. Hani normal bir seyirci gibi.
Hı hı.
Ama baktım ki büyük bir akım ve hala devam ediyor. Sağ olsun sevgili Hakan Köfündür çok değerli ve ünlü bir D J'dir. doksanların, doksanlarda çok söz sahibidir. Bana bu teklifi getirince önce reddettim. Yo dedim ben yapamam Hakan'cığım falan. Ama bak dedi bütün Türkiye falan deyince ay bir, böyle bir enerji geldi bana. Dedim ki çıkmalıyım ben yola. Yani tamam. Yani Samsun'dan Ankara'ya, Ankara'dan İzmir'e, Antalya'ya, Bodrum'a her yere gidiyoruz.
İlgi nasıl?
Ay çok güzel, tıklım tıklım. Yani diyorum ki aa ben Tarkan mıyım? Bu ilgi, bu seyirci, bu, bu kalabalık, bu alkışlar, kıyamet böyle. Gerçekten çok mutluyum. Yani o rüzgar ve mesela yaşı genç insanlar geliyor Işıl'cığım. Bakıyorum dudaklarını okuyorum. Hepsi ezbere söylüyor.
Evet.
E peki siz nereden biliyorsunuz Mustafa Sandal araba daha yirmi iki yaşında. Ama Mustafa, Mustafa Sandal yirmi beş sene önce çıkarmış o şarkıyı. Rakkas söylüyorlar. Mustafa Sandal onun arabası var. Aa diyorum ki dudaklarını okuyorum böyle ah ezber bütün şarkı ama hangi ara? Yani çok şaşırtıyorlar beni.
Günümüz pop şarkılarını doksanlardan ayıran ne sence?
Vallahi çok güzel sloganları varmış. Mesela şu anda şarkıların sloganları yok. Nakaratı neresi ben anlamıyorum. Hele bir rap akımı var. Anlayamıyorum. Belki ben biraz yaşlanmış olabilirim. Algılayamayabilirim. Ama algılamak için de bir vizyonum yine de var. Zorluyorum kendimi. Bana göre değil. Yani ama bana göre değil diye de kötüleyemem. Sadece melodi vardı eskiden. Şimdi rapte melodi yok. Sözler var. Hikaye var.
Biraz aslında o popülerleşmeyle de ilgili.
Hı hı. Onlar biraz tabii böyle pop kültürüne de uzak durmalarına rağmen yine popülerler ama böyle uzak duruyorlar.
Evet, evet.
Sözleri ilginç. Tabii ben Ezhel'i falan çok severim.
Ya ben de çok severim.
Yani Ezhel benim için e, günümüzün şu andaki tabii günümüzün diğer insanlarına hiç yakından uzaktan alakaları yok.
Evet. Duruşuyla.
Ezhel başka bir yerde. Ama diğer arkadaşlardan çok keyif aldığımı söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Yani tabii ki layık olan insanlar var, başarılılar. Ama Ezhel başka bir yerde bir kapı açmış yani. E, yurt dışında olması, onun o güzel kalbi ben çok severim. Hiç tanışmıyoruz ama ya değil mi?
Keşke burada olsaydı.
Değil mi?
Evet, keşke konserinde izleyebilseydik Ezhel'i.
Cem Karaca gibi hmm, gittiler yani.
Evet.
Beyaz atlara binip gittiler. Ne zaman dönerler bilmiyorum. Evet.
Yeni şarkı var mı ufukta?
Benim mi?
<laughs> Evet.
Aa, Işıl'ın sorularına da hayran kalıyorum. Vallahi harika. Aslında bir tane var, evet. Sevgili yine Yıldız Tilbe ile beraber. Çok güzel bir renkli bir Yunan şarkısı. Beraber okuduk Yıldız'la böyle. Ama fırsat bulamadım çünkü bundan altı ay önce biz sevgili Yıldız Tilbe ile bir yine şarkı yaptık. Murat Güneş şarkısı Sütlü Kahve.
Sütlü kahve.
Evet, Yıldız Tilbe yine bana eşlik etti sağ olsun. Onu çıkardık filan. Ben biraz hastalandım filan. Sonra turne başladı filan. O böyle hani tatlı bir şekilde duruyor. Can damarımsın gibi böyle bir kenarda duran <laughs> slow bir şarkı.
Ama bir hızlı şarkım var, çok güzel. Yıldız, yani inanılmaz sözler yazdı.
Ya.
Ama fırsat bulamadım Işıl'cığım yani ne zaman çıkaracağım bilmiyorum. Şu turneyi bir bitireyim.
Albüm mü çıkacak yoksa böyle tekli tekli mi?
Yok, single, tekli ama başka yapmam.
Hı, single. Hı hı.
Yani o şarkı hazır olduğu için söylüyorum sana.
Anladım.
Çok da matrak bir şarkı. Yani Yıldız'ın yazdığı o muhteşem sözler. O yüzden mutluyum ama çıkaramayacak. Yani bir sene herhalde beklerim. Türkiye turnesi bitmeden yapamam.
Türkiye turnesi ne zaman bitiyor?
Ay, ay her yer var aslında.
Nerelere gideceksin? Onları da söyle. İzleyicilerimiz gelmek ister, seni görmek ister.
Ya evet, bir kere Antalya hep var. Bodrum hep var. İzmir hep var. Ankara var. Samsun var. Adana var. Eskişehir var. Yani var, her yer var yani. <laughs> Var.
Takipte kalsın o zaman izleyiciler.
Evet, evet, yani takip, yani ben de çok bil-, bilmediğimden böyle söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın.
<laughs>
Ee, sağ olsun izleyenlerimiz ama hani her yer var hemen hemen. Öyle diyeyim.
Harika.
Evet, her yer var.
İyi ki geldin Bülent'im.
Ne güzel oldu sonunda, biz bir yıldır konuşuyoruz.
<laughs>
Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Işıl'cığıma söz verdim. Bugün de yoğun bir günümüz ama ben de şahsen burada olmayı çok istiyordum. Işıl'cığımın çünkü çok değerli konukları oldu bugüne kadar. Ee, ben de o insanların arasında olmaktan o kadar mutluyum, anlatamam.
Ben de aynı şekilde çok teşekkür ederim. Çok incesin, çok tatlısın.
Olur mu?
İyi ki geldin.
Sen de öylesin. Sen de öylesin Işıl'cığım.
<laughs>
Sonsuz başarılar.
Çok teşekkürler.